Hastalar bazen böyle minimal invazif işlemlerden ürkebiliyorlar ve istemeyebiliyorlar. Böyle hastalarımıza da mesela enjeksiyon ile yağ eritme, enjeksiyon lipoliz olarak adlandırdığımız bir uygulamayı deneyebiliyoruz. Burada yağı eriten özel maddeler var. Örneğin deoksikolik asit ya da lipaz enzimi, yağı eriten maddeler. Bunlar ile ayda bir kere diyelim 3 seans yağın olduğu bölgeye iğne ile bu maddeleri enjekte edip bu yağın sıvılaşmasını ve vücuttan idrar ile atılmasını hedefliyoruz. Bu yöntemle etki kişiden kişiye değişmekte ve hiçbir zaman minimal invazif lazer ya da radyofrekans uygulaması gibi bir sonuç beklememek gerekiyor. Bu biraz daha hafif bir uygulama. Fakat cerrahiyi tercih etmeyen kişilerde denenebilecek bir yöntem. Bunun dışında gıdı tedavisinde tercih edebileceğimiz diğer bir yöntem de ultrason tedavisi. HIFU olarak adlandırdığımız odaklanmış ultrason tedavisi yine dolgun gıdısı olan, alt yüzü dolgun kişilerde kullanabileceğimiz bir tedavi şekli. Bu da uygulama sonrasında dokuda yağın azalmasına ve deride kolajen artışını tetikleyen bir uygulama. Yılda bir kere yapıyoruz. Fakat yine HIFU tedavisi de sonuçta cerrahi bir tedavi değil. Ben hastalarımda eğer lazer ya da radyofrekansla radikal bir tedavi istemiyorsa öncesinde enjeksiyon ve HIFU tedavisini kombine ediyorum. Diyelim enjeksiyonu 3 seans yapıyorum. Ardından HIFU'yu uyguluyorum ve bir 6 ay sonra hastamızdaki değişikliğe bakıyorum. İstediğimiz gibi bir sonuç elde edemediysek bunun tedavisinin lazerle yağı eritmek olduğunu hastama belirtiyorum. Gıdıda yağlanması fazla olan hastalar için tercih edebilecek bir başka yöntem de soğuk lipoliz olarak adlandırılan bir tedavi şekli. Bu da cihazla uygulanan bir tedavi. Özel bir başlıkla gıdıya bu başlığı koyuyoruz ve yaklaşık yarım saat bu başlık gıdı bölgesinde yoğun bir soğuk enerji veriyor ve burayı donduruyor. Soğuk etkisiyle yağ hücrelerinde apoptoz dediğimiz hücre ölümü görüyoruz. Ve bu uygulama yaklaşık 3 hafta arayla 3 seans gibi önerilmekte. Bu da ameliyatsız gıdıyı küçültebilen yöntemlerden bir diğeri diyebilirim.